Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir matematik problem sorusuna bakacağız. Özdebir Yayınlarından ikinci denemesinden de galiba güzel bir yaş problemleri sorusu. Bu sorunun mantığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Daha fazla problem videosu, daha fazla matematik videosu gelmesi için videoya beğeni atmayı unutmayın ve kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi bir baba ve 3 çocuğunun yaşlarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir demiş. Babanın şimdiki yaşı 3 çocuğunun şimdiki yaşları toplamının 1,5 katına eşittir. Çocukların yaşları birbirinden farklıdır. Babanın şimdiki yaşı 55'ten fazladır. Buna göre en küçük çocuk doğduğunda baba en az kaç yaşında olmalıdır? Güzel bir soru. İlk bakışta hemen mantığını anlamaya çalışmamız lazım bu soruların. Çünkü biraz farklı bir soru. Klasik bir problem sorusunda bir tık daha farklı. Şimdi babanın şimdiki yaşı 3 çocuğun şimdiki yaşı toplamının 1,5 katı. Babanın şimdiki yaşı 55'ten fazla. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Çocukların yaşları tam sayı mı? Tam sayı demek ki babanın şimdiki yaşının 1,5 katı ya. Ben babanın şimdiki yaşının 2 bölü 3'ünü aldığım zaman, çünkü 1,5 katı toplamının 1,5 katıysa ben çocukların yaşlarını bulmak için, çocukların yaşları toplamını bulmak için 2 bölü 3'e çarpmam lazım babanın yaşını. Babanın yaşını 2 bölü 3'e çarptığım zaman bunun bir tam sayı olması lazım. Tam sayı olması için de 3'e bölünebilen bir sayı olması lazım. 3'e bölünebilen bir sayı 55 bölünemez, 56 bölünemez, 57 bölünebilir ve 60 diye gidiyor. Şimdi baba en az kaç yaşında dediği için babanın yaşını ben 60 alırsam bu sefer babanın yaşı çok daha fazla çıkacak. Demek ki en az olan 57 sayısını almam lazım. 3'e bölünen ve en az olan 57 sayısını aldım. Evet, babanın yaşı 57 dedik. Baba 57 ise çocukların yaşları toplamı kaç oluyor? 2 bölü 3 oluyor demiştik. 57 çarpı 2 bölü 3'ten hemen bir 38'imizi buluruz. 38 çocukların yaşları toplamıydı. Çocuk 1 artı çocuk 2 artı çocuk 3. En küçük çocuk çocuk 3 olsun. Bu 38'i bunlara dağıtmam lazım. 38 3'e bölünen bir sayı değil ama ben bölmüş gibi yaparak 12 civarı bir şey çıktığını varsayıyorum. O zaman hemen dağıtmaya başlıyorum. Bu dağıtma yönteminde de sanki 3'e bölüyormuş gibi yapıp dağıtıp sonra birer birer indirebiliriz. Mesela 12, 12, 12 olduğu zaman şunu 14 yaparsam 14, 12, 12 oluyor. Demek ki olmuyor. Çünkü 13, 13, 12 de olsa olmayacak. Yaşlarının farklı olması lazım. O zaman şöyle yapılabilir. 15 yaparsın, 12 yaparsın ve 11 yaparsın. Bu böyle çok daha mantıklı ya da 14, 13, 11 olabilir. Her türlü 11 geliyor. Şurası 57'den de 11'i çıkarttığımız zaman 46 gelecek. Güzel bir soru. Hızlıca ne yaptığımı tekrarlayayım. Babanın şimdiki yaşı 3 çocuğun yaşlarının toplamının 1,5 katına eşit ve 55'ten büyük olduğu için ve çocukların yaşları toplamı tam sayı olduğu için ben babanın yaşının Şu yaptığım hesapla 3'e bölünebilen olması gerektiğini hesapladım. 3'e bölünebilen 55'ten büyük en küçük sayıyı buldum çünkü baba en az kaç yaşında diyordu. 57. 57'yi hemen 2 bölü 3'e çarptım ki çocukların yaşları toplamını bulayım. Çocukların yaşları toplamında da değer vererek önce 3'e bölerek ortancayı bularak, ortancayı bulmaya çalışarak sonra da kendi kafamdan değerler vererek buldum. Eğer çocuk mesela 12 yaşında olsaydı bu denklem sağlanmıyordu. Dediğim gibi 11 yaşında oldu ve cevap 46 geldi. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın.